Bir misal vereyim demiştim, onu hemen arz edeyim, mevzu geldi. Efendiler, mesela biz Allah'ı nasıl tanıyoruz? Bizim Allah'ı tanımamızın senedi, esası Kur'an-ı Kerim'dir. Yani Kur'an olmasa biz de Allah'ı tanıyamayacaktık. Allah'a sonsuz hamdolsun ki Kur'an-ı Kerim bize Allah'ı tanıtıyor. Amenna. Bakın ne diyor mesela? Ali İmran suresinin 5 numaralı ayeti ne güzel Allah'ı bize tanıtıyor. Bir tanesi mesela. İnna Allâhe la yahfâ aleyhi şey'ün fil ardı ve la fis semâ. Göklerde ve yeryüzünde hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Göklerde ve yerde hiçbir şey Allah'tan saklanamaz. Allah'ı tanıtıyor. Demek hiçbir şeyden, hiçbir şey Allah'ın ilminden hariç kalamaz. Allah'ın haberi olmadan, Allah'ın ilmi olmadan hiçbir şey olamaz. İtikada bakın ne güzel. Ali İmran yine 29 numaralı ayette Rabbimiz Habibi Zişan Efendimiz'e emrederek kendisini tanıttırıyor. Ne diyor? Kul, Habibim söyle, anlat. İn tuhfu ma fi sudurikum ev tübduhu, kalbinizde, zihninizde, içinizde, gönlünüzde, göğsünüzde olan bir takım niyetleri, düşünceleri, ifadeleri açığa ister gizleyin, ister açığa vurun, ya'lemhullah. Allah hepsini bilir. Allah'ı tanıtıyor. Bunları, şu ayetleri ilkokuldan üniversiteyi bitirene kadar nesillere anlatsaydık, bu nesil Allah'ı tanısaydı, çevreyi de tanıyacaktı. Her şeyi tanıyacaktı. Evet. Diğer bir ayet ki hepimiz zaman zaman okuduk, dinledik. Rabbena, ey bizim Rabbimiz, inneke ta'lemu, muhakkak ki sen biliyorsun, ma nuhfi, gizlediğimiz şeyleri. Gizlediğimiz şeyleri biliyorsun. Ve ma nu'linu, açığa vurduğumuz şeyleri de biliyorsun. Ve ma yakhfa alallahi min şeyin fil ardı ve la fis sema. İnanıyoruz ki göklerde ve yerde hiçbir şey Allah'tan saklanamaz. Bakın ne güzel iman, Allah'ı tanımak budur. فَاِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى. Allah gizliyi de bilir, açığı da bilir. Gizliyi de bilir, açığa vurulmuş olan şeyi de bilir. İnne Allaha alimun habir. Allah'ın haberi olmadık hiçbir şey yoktur. Habir, haberdardır.
Ve daha böyle bir hayli ayetler var. Niye bunları söylüyorum? Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz zamanında vuku'a gelen bir hadiseyi anlatacağım da onun için bu ayetleri okudum. Allah'ı tanımanın zarureti. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz devlet başkanı sıfatıyla, halife sıfatıyla zaman zaman Medine'de vesaire yerlerde gece yarısından sonra halkın ne halde olduğunu tespit için devriye gezerdi. Devriye. Bunu biliyorsunuz. Bir akşam da geç saatlere doğru Medine'de mutat devriyesini yaptı, gezdi, tebdili kıyafet tabi. Medine'nin dışına çıktı, çok açıklarda içinde ışık yanan bir çadır gördü. Ufak bir çadır. Allah Allah, bu neyin nesi? Bu çok uzakta, çok açıkta, çok tenhada bu çadır ne? Yaklaştılar, sesler duymaya başladılar. Yaşlı bir kadının sesiyle genç bir kızın sesi geliyordu. Yaşlı kadın diyordu ki, kızım bugün sütümüz biraz azaldı, lütfen şu sütün içine biraz su katar mısın diyor. Yani sütün içine su katmayı teklif ediyor. Kız da gayet samimi ve ciddi bir şekilde anne bu olmaz, Halife Ömer bunu yasaklamadı mı diyordu. Yasakladı bunu. Bu hile bu, haram bu. Kadın devam ediyordu. Yavrum, kızım, halifenin nereden haberi olacak? Şimdi o tatlı uykusunu uyuyor. Şu anda kimin ne haberi var? Sen ben dediğimi yap, sütün içine birkaç maşraba suyu kat diyordu. Kız şiddetle ve celadetle sesini yükseltiyordu. Diyordu ki anne, Halife Ömer uyuyabilir ama biz Kur'an-ı Kerim'de la te'huzuhu sinetü ve la nevm, Allah'ı uyku tutmaz, Allah uyumaz ayetini okumadık mı? Bak tanımış Allah'ı. Kız Allah'ı tanımış, görüyor musun? La te'huzuhu sinetü ve la nevm. Bak nevm uyku demek. Allah uyumaz demek. Allah'ı uyku tutmaz. Uyku insan için, Allah için olmaz. Bak Allah'ın, Halife Ömer uyusa da Allah uyur mu? Bak la te'huzuhu sinetü ve la nevm. Biz Allah'ı böyle tanıdık. Allah uyumaz. İnnallâhe alimun habir. Allah bizden haberi var. Yaptığımızdan haberi var dedi ve sütün içine suyu katmadı. Yani süt kirlenmedi. Süt bozulmadı. Sütün bozulmamasının sebebi nedir? İmandır. Eğer o kızın da imanı bozuk olsaydı süt ne olacaktı? Bozulacaktı. İşte ispat.
Sütün de bozuk olmasının sebebi imanın bozuk olmasındandır. Devlet idaresinin bozuk olmasının sebebi imanın bozuk olmasındandır. Hazinenin soyulmasının sebebi iman bozukluğudur. Her şeyin sebebi budur. Kimse bir şeyi başka yerde aramasın. Bozulan yerde arayacaksın. Ama tabii zor bir olay bu. Geriye dönemiyorlar. Bir kere saplanmışlar laikliğe, çağdaşlığa, falana, saçmalığa, sapıklığa, sapık ilkelere sarılmış, sığır gibi boğuluyor adam. Dön tersine dön. Gel İslam'a kardeşim.